Değerli izleyicilerimiz, bugünkü röportaj konuğumuz H P E Türkiye'den Pointnext Servisleri Ülke Direktörü sevgili Murat Baysal. Kendileriyle hem H P E'yi konuşacağız hem de çok son dönemlerin moda tabirlerinden bir tanesi olan GreenLake konuşacağız. Murat Bey, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Fatih. Nasılsın? Her şey yolundadır umarım.
İyi, sizlerle konuştukça, sizlerle e, işler yaptıkça daha keyifli hale geliyoruz. E, hemen GreenLake ile ilgili, KOBİ'lerle ilgili gir-, girelim istiyorum sohbete, muhabbete. E, biliyorsunuz e, KOBİ'ler birazcık sıcak bakmıyorlardı ilk dönemlerde bu e, bulut ve bulut servislerine. Geldiğimiz günlerde daha artık birazcık daha bu ısındı diyelim bugünden KOBİ'ler tarafında. Sizin e, GreenLake servisleriyle bu KOBİ'lerin ısınması arasında ne, neler oldu? Bir onları sizin ağzınızdan dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Ee, işte KOBİ'ler bulut hizmetlerine sıcak bakmadı mı? Bence e, baktılar da buluta gitmek konusuna çok sıcak bakamadılar. E, çünkü hani dediğim gibi buluta gitmek bir takım eforlar gerektiriyor, bir takım ön çalışmalar gerektiriyor. E, hangi buluta gideceksiniz? E, KOBİ'lerimizin e, büyük bir kısmında işte güvenlik ile ilgili bir takım e, şüpheler vardı. Dı diyorum çünkü bence bu şüpheler artık gittikçe azaldı, azalmaya da devam edecek. Ee, onun dışında e, buluta gitmek için e, tabii bir de bir erişim bağlantısı, bir erişim hizmeti almak gerekiyor. Onun bir takım maliyetleri var. E, KOBİ'ler, bir de, bir de Türkiye'de e, biz bir şeye para veriyorsak e, bunun bizim yakınımızda e, olmasını, onu e, görmeyi de arzu ediyoruz, ona dokunmayı arzu ediyoruz, öyle düşünün.
Kesinlikle.
O yüzden bence bu geçiş biraz ağır başladı. Ama daha sonra e, özellikle pandemiyle de beraber e, hayatımız değişti. E, bu değişikliklerin sonucunda bulut çözümlerine ya da bulut deneyimine doğru e, tüm KOBİ'ler yavaş yavaş kaymaya başladılar. Bunu e, konuştuğumuz, her gün konuştuğumuz müşterilerimizden de e, birebir duyuyoruz. E, bu müşterilerimizle takip ettiğimiz e, H P'nin cloud çözümü, bulut çözümü olan H P GreenLake ile e, müşteri ortamında sunduğumuz H P GreenLake e, projelerinde art, projelerinin artışından da çok rahat takip edebiliyoruz. Şu anda gerçekten e, tüm müşterilerimiz ama özellikle şu son altı ila dokuz aylık dönemde özellikle de KOBİ'ler bu alanda daha çok düşünmeye başladılar. Bu konuya daha çok ilgi göstermeye başladılar. Çünkü bulut deneyimini gerçekten bütün şirketler yaşamak istiyor. Tabii hani burada buluta gitmekten bahsettim. Buluta gitmek e, herkese çok cazip gelmedi. E, hala da gelmiyor. E, hatta bazı e, müşterilerimiz e, bazı uygulamalarını buluta da çıkartamıyorlar. E, işte bu uygulamadan kaynaklı, uygulamanın e, bir takım isterleri sebebiyle olabiliyor. Dediğim gibi güvenlik kaygısı devam ediyor. E, K V K K gibi bir takım e, regülasyonlar var. E, H P GreenLake çözümleri Buluta çıkmak, buluta gitmek e, isteyip de e, bunu başaramayan müşterilerimiz için ve özellikle de KOBİ'ler için e, son zamanlarda tercih edilen bir çözüm oldu. E, özellikle işte söylediğim gibi altı dokuz aylık bir e, pencereye baktığımızda bu konuyu bizden dinlemek isteyen, e, alımlarını ya da kullanımlarını e, GreenLake ile kendi ortamlarında e, kullanacakları kadar ödeyecekleri ve bulut deneyimini yaşayacakları bir altyapı kullanmayı tercih eden müşterilerimizin sayısı oldukça arttı. E, buluta gitmek yerine e, H P'nin zaten e, söylemi de o, e, bulutu biz müşterilerimizin ayağına getiriyoruz. Çünkü bulut deneyimi e, gerçekten e, herkesin e, erişmek istediği bir deneyim, herkesin kullanmak istediği bir deneyim. E, ancak bunu e, buluta çıkmadan, kendi ortamlarında hiç kimseyle paylaşmadan, e, sadece kendilerinin kullandığı, e, güvenliğinden kendilerinin sorumluluğu, sorumlu olduğu, ekstra bir erişim hizmeti almalarına gerek olmadan bunu kullanmaya devam et, bunu kullanmayı başaran müşterilerimiz, bunu kullanmayı düşünen müşterilerimiz H P GreenLake çözümleriyle e, bu isteklerine de çok daha kolay, hızlı bir şekilde ulaşmış oldular. Bu konuda e, görüşmelerimiz, e, işbirlikteliklerimiz her gün artıyor. E, müşteri portföyümüz de her gün genişliyor. Gerçekten çok ciddi bir talep var. E, çünkü baktığınız zaman her şey e, özel bulutta olmayacak.
Hı hı.
Artık her şey müşterilerimizin kendi ortamında da olmayacak. Yine H P'nin uzun zamandır söylediği gibi artık hibrit bir e, altyapıya sahip olacağız. Hibrit bir dünyamız olacak. E, bulut da hibrit olacak. E, bir kısım uygulama, bir kısım iş yükü e, özel bulutta çalışırken bazı iş yükleri de bazı uygulamalarda lokalde kalacak. E, müşterilerimizin kendi ortamlarında ya da tercih ettikleri ortamlarda, bu bir servis sağlayıcıdan alacakları hosting hizmeti olabilir. E, orada kalmaya devam edecek. Burada önemli olan aslında bu iki yapıyı ya da bu hibrit bulut, hibrit ortamı doğru şekilde yönetebilmek. Hewlett Packard Enterprise olarak da GreenLake çözümlerimizle beraber sunduğumuz e, GreenLake Central Portal ile aslında bunu yapmaya başladık. Çok uzun zaman, ya bir süredir de yaklaşık bir, bir buçuk senedir de bunu müşterilerimizle de konuşuyoruz ve anlatıyoruz. Bu deneyimi e, bu kadar kolay e, elde edebilecek, bu deneyime bu kadar kolay erişebileceğini anlayan müşterilerimiz de gerçekten yatırımlarını artık bu tarafa doğru kaydırmaya başladılar.
Harika. Biraz da o zaman pandemi dönemini konuşalım istersen. Biliyorsun salgınla birlikte gördük ki gelecekte iş süreçlerini, süreçlerinin tamamı bulut üzerinde gerçekleşecek, bulut üzerinde yapılacak. H P de bu konudaki lider şirketlerden bir tanesi. Siz H P olarak neler öneriyorsunuz işletmelere bu konularda?
Geçtiğimiz on yılın dijital dönüşümünde gerçekten her şey buluta gitti ya da buluta gitmeye çalıştı.
Hı.
E, ve e, iş yüklerini e, ya da elindeki veriyi, e, uygulamalarını buluta taşıyabilen müşteriler e, artık bu dönüşümü, dönüşümün ilk safhasını gerçekleştirdiler. Ama sizin de söylediğiniz gibi e, bundan sonra artık her şey iş yükü üzerinde, iş yükü özelinde konuşulacak. E, iş, iş süreçleri özelinde konuşulacak. Artık e, işte şu donanımı alalım, şurada kullanalım, e, uygulamam burada olsun değil. Gerçekten e, iş yükü tabanlı bir takım çözümlere ihtiyaç var. Bu iş yükünün e, altındaki yazılımın, donanımın nerede olduğundan çok bunun isteni bu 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 iş yüküne e, ihtiyaç duyulduğu zaman en hızlı yoldan en kolay erişimin nasıl sağlandığı önemli olacak. İşte zaten dijital dönüşüm de bu demek. Ee, biraz önce de söylediğim gibi buluta çıkmayı henüz tamamlayamamış şirketler e, bu hibrit bulut e, altyapısıyla beraber, hibrit bulut yaklaşımıyla beraber kendi ortamlarında kendilerine dedike bulut hizmetlerinden, GreenLake hizmetlerinden faydalandıkları sürece bu dönüşümü çok daha hızlı yapacaklar. Burada önemli olan şey e, gerçekten e, müşterilerimizin e, ihtiyaçlarını e, donanım, yazılım ve hizmet olarak ayrıştırmak yerine bunları tek elden, tek seferde en kolay nasıl alacaklarını biraz düşünmeye başlamaları. Bunun da en kolay yolu aslında iş yüküne, e, iş yükü bazında bunları ayırmak.
Bravo.
E, daha dün e, bir toplantımızda, bir müşteri toplantımızda e, müşterimizin ağzından duyduğum bir şey. Ben artık e, donanımla, donanımın üzerinde yapılacak e, ekstra servislerle uğraşmak istemiyorum. Donanımın nerede olduğundan öte ben donanımın üzerinde hangi uygulamanın koştuğu ve bu, bu uygulamadan ne kadar verim aldığı, aldığımla ilgileniyorum. Ben bunu yaptığım zaman benim grubumda çalışanlar, e, şirketin B T ortamının devamlılığından sorumlu olan arkadaşlar gerçekten yapmaları gereken işlere odaklanıp daha yaratıcı fikirlerle e, karşıma gelip e, şirketin ilerlemesini, dijital dönüşümün e, iş süreçlerine etkisini benimle tartışmak, bunları ön plana çıkartmak için gerekli vakte sahip olmaya başladılar. Ve biz de bunun e, tadını aldıktan sonra bunun arkasını bırakmayacağız dedi. Bunu tabii müşterimizin ağzından duymak, bizim anlatmaya çalıştığımızı müşterimizin ağzından duymak son derece keyif verici.
Harika. Harika. Peki ardı arda iki tane sorum var. Aynı anda soracağım ama soruları. Çünkü hedeflerle ilgili konuşacağız. E, iki bin yirmi bir nasıl gidiyor GreenLake tarafında ve iki bin yirmi iki hedeflerinde neler var? Hem Türkiye'de hem globalde nasıl artık anlatmak istersen sonra bunları istersen kapatalım sevgili Murat.
Peki, yani iki bin yirmi bir e, GreenLake, e, H P Hewlett Packard Enterprise GreenLake çözümleri açısından e, oldukça verimli gidiyor, oldukça iyi gidiyor. E, özellikle işte son çeyrek açıklamamızda yıllık yinelenen gelirlerimizin yüzde otuz, e, siparişlerimizin ise yüzde kırk bir oranında e, arttırıldığını açıkladık globalde. E, toplam sözleşme değerimiz e, dört nokta sekiz milyar dolar, beş milyar dolara ulaştı. E, bin iki yüzden fazla kurumsal müşteriye e, sahip olan bir çözümden bahsediyoruz globalde. Türkiye'ye baktığımızda iki bin yirmi bir ilk altı ayda e, geçen sene yaptığımız satış rakamını yakaladık. E, yine ilk altı ayda e, geçen senenin sonunda sahip olduğumuz müşteri sayısını iki katına çıkartmayı başardık. E, biz şu anda artık son çeyreğimizdeyiz. E, Quarter üçte de e, satışlarımız devam etti. Quarter dörtte de son çeyreğimizde de satışlarımız devam edecek gibi gözüküyor. E, çünkü bütün toplantılarımız, bütün ajandalarımız e, GreenLake anlatmak, e, müşterilerimizi e, bu çözüme, e, müşterilerimizi bu çözümle biraz daha e, haşır neşir etmek üzerine kurulu. E, oldukça iyi gidiyor. E, çok ciddi bir büyüme e, göstereceğiz bu sene. E, yine geçen sene olduğu gibi iki haneler değil, geçen sene de üç haneli bir büyümeydi. Bu sene de üç haneli bir büyümeyle herhalde Türkiye'de e, kapatacağız. Çünkü ilgi çok büyük. Ve e, özellikle yani büyük projeler de yapıyoruz. E, kurumsal müşterilerden de e, çok ciddi talep var. Ancak yani sizin ilk sorduğunuz soruda da olduğu gibi KOBİ'lerden çok ciddi bir talep var. E, bu e, kendimizi doğru anlattığımız, e, aynı zamanda e, piyasanın da beklentisinin bu yönde olduğunu bizim açımızdan bir göstergesi. Bu bizler için çok çok kritik. E, bu yönde büyümeye de devam edeceğiz. Globalde başka ne yapıyoruz derseniz bu büyümeyi desteklemek adına e, ürün ailesi, portfolyo sürekli yenileniyor, sürekli genişleniyor, genişliyor. Artık biz de e, iki bin yirmi ikide daha e, iş yükü odaklı çözümlerle e, pazarda olacağız. E, donanımın, yazılımın e, ve e, yönetim yönetilen hizmetlerin de tek bir paket halinde müşterilere sunulduğu, e, müşterinin, son kullanıcının sadece iş yükünün e, nasıl çalıştığını, e, iş yükünün, e, iş yükü sonrasında çalışan iş yüküyle beraber elde etmek istediği çıktıları aldığı bir yapıya geçmesini hedefliyoruz. Artık iş yükü bazlı bir takım çözümlerle pazardayız. E, bu konudaki duyurularımız da her ay yeni bir takım, her ay farklı farklı duyurularla karşısındayız kullanıcıların, pazarın. Bunlar devam edecek. Satın almalar da de- devam ediyor. İşte en son yakınlarda e, Zerto satın alması açıklandı. E, hem çözümlerimiz genişliyor, hem iş ortaklıklarımız genişliyor, e, hem bu çözümlerimizi e, pazardaki tüm iş ortaklarımızla, e, partnerlerimizle birlikte yapıyoruz. Erişimimiz de artıyor. E, dolayısıyla bu büyüme, bu hızlı büyüme, bu kuvvetli büyüme e, hem Türkiye'de hem de globalde devam edecek. Zaten e, Hewlett Packard Enterprise olarak tüm çabamızı bu yönde e, harcıyoruz. E, çünkü biz e, uçlardan buluta e, bir e, platform e, sağlayan e, bir servis şirketi olma hedefini e, açıklamıştık. E, bu yönde emin adımlarla ilerliyoruz.
Harika bilgiler. Çok teşekkür ediyorum. E, duyuyoruz, kulağımıza da geliyor. Sektörde artık GreenLake, Blue Serpac gibi e, bir isme dönüşmeye başladı. Harika bir şey. Devam edin inşallah. Dediğim gibi hep konuşuyoruz seninle, röportajlarımızı Zoom üzerinden yapıyoruz ama inşallah gün gelecek yüz yüze de sohbet edeceğiz, yüz yüze röportaj yapacağız diyorum.
E, İnşallah artık zamanı geldi.
Verdiğim bilgiler için çok teşekkür ederim.
Yani zamanı geldi.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Çok ben çok ben çok teşekkür ederim keyifli röportaj için.
Değerli izleyicilerimiz, bugünkü röportaj konuğumuz H P E Türkiye Pointnext Servisi Ülke Direktörü sevgili Murat Baysal'dı. Kendisiyle çok son dönemin önemli konularından bir tanesi olan GreenLake'i konuştuk ve H P E'nin bu konudaki hedeflerini konuştuk. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.